Arkadaşlar, abimiz bir telefon buldu. Xiaomi'yi buldu. Şimdi onu ışınlatacağım.
Oh.
Işınlattırdım hadi.
Yeni telefonumuz burada.
Xiaomi. Yani arkadaşlar, size bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Sizin telefonunuz ne? Yorumlara yazın. Eğer Xiaomi ya da iPhone ya da Samsung'sa çabuk like ve aboneye tıklayın.
Yoksa sizi silahla öldürürüz.
Bu çok acımasız.
Evet, acımasız.
Acımasızlık yapma.
Ben acımasızım. Ben acımasız bir insanım.
Ya video bozulur, yapma.
Tamam tamam, hadi ben şaka yaptım.
Şimdi başlıyoruz ama ne? Eğer siz like
Sen de acımasızsın.
olmazsanız, hayır, sadece şöyle yapıyorum. Yapmazsınız.
Bakayım sen bana yap.
Hayır, yapmayacağım.
<laughs> Bak acı.
Sizi mahvederim.
Evet. Bu videoyu da izlemezseniz sizi de terlikle döveriz.
أنا ضربتم كأنه.
Yapma tamam, yapma. Yapma. Ay, oh, ay, oh. Evet kardeşim birilerini vurdu, birçok kişi vurdu. Sesini duydunuz.
Bakın vurdum çünkü like ve abone yapmadı. Gördünüz mü?
Sonra zorla yaptırdık ve abone oldular ve like attılar. Yoksa siz de bu sesi aynısını duyduğunuz gibi siz de bu sesi çıkarırsınız.
Ama yapmadın yapmadın hadi.
Ay, au, ah, oy, ay, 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 ey, o, ah, oy, ah, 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 lütfen yapma, ah, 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 ah. Ay, oy, ay, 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 ay. Arkadaşlar, kardeşim yine vurmuş, artık vurmuyoruz. Herkes artık abone oldu. Türkiye'nin 86 milyon kişi abone oldu. Yes, 86 milyon aboneyiz var. <gasps> YouTube plaketi gelmiş. Çok teşekkürler. Evet, gelmiş. Haydi bakalım telefonun kutu açılışına başlayalım. Önce jelatin testine başlıyoruz.
Güzel. Güzel.
Burada telefon.
Telefon da burada. Evet. Parlıyor. Direkt parmak izi, direkt parmak izi bırakıyor.
Burada kamerası var.
Bu telefonun sadece malzemesini, kalitesine bakacağız. Maalesef açamayacağız.
Evet, çünkü hesap.
Şimdi böyle bir tutalım. Oyunda böyle insan tutunca keyif böyle rahatsızlık yapıyor mu?
Aa, oynamaya başladı. Oynamaya başladı. Vurarım.
Şöyle oldu. Ay! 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 Yapma, tamam tamam, abone oldum. Tamam tamam. Yeter yeter. Arkadaşlar yine vurur. Şimdi kalitesine bakalım. Sonra da vurursun. Çok kalitesi güzel. Bir de parmak izi bırakıyor. bakalım.
Eğer Ya dersen vurarım.
Evet. Ooo, vay canına ya.
Bu senin için değil.
Aa, aa, ay, aa, aa, uy, ay, ay, tamam tamam ya demeyeceğim ya.
Hayır, hayır.
Ay, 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 benim bileğimi kurum. Oh. Ay, au, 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 ay yapma, yapma. Ay, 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 ay. Yine vurmadı ya, vurma ya, vurma yeter. Şimdi kalitesi bitti. Hadi arkadaşlar, video bitmiştir. Görüşürüz.
Ha, bitmedi, bitmedi. Biterken ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi video biterken size tokatı göstermeyi unutmuyoruz değil mi? Şimdi diğer tarafını göster. Göster.
Tota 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 tota.
Hayır.
Tota tota tota.
Ya yapma.
Tamam.
Gelin size tokatı gösterelim.
Do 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 do.
Açar mısın?
Hadi. Do do do.
Tokatı gösterirken çok eğleneceksiniz. Açar mısın?
Olmaz, buraya açalım. Çünkü burada bir pencere.
Ha, orada olmaz. Şimdi çabucak kapat, kapat. Kapat. Açar mısın perdeyi?
Huda hidi huda hidi. Huda hidi.
Tokat hazır mısınız? Herkesin gibi.
Hadi hido hadi hido hadi.
Tokatımız burada.
Huda hadi huda Huda.
Yapma.
Şaka yaptım.
Tokat bu. Böyle etrafa bakın.
Aa, kuş uçuyor.
Çok güzel bir tokat. Burada Karşıyaka İlkokulu var.
Görüşürüz.
Şimdi.